Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Ne Nedir'in bu bölümünde 5 silindirli motorlar nedir, nasıl çalışır, avantajları, dezavantajları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Bizi yakından takip eden arkadaşlar biliyor. Kanalımızda daha önce 3, 4, 6, 8, 16 silindir gibi böyle değişik motor konfigürasyonlarını anlatmıştık. Bu videoda da 5 silindirli motorlar nasıl çalışır? Bunları anlatacağım. Aslında 5 silindirli motorlar çok sık kullanılan bir konfigürasyon olmadığı için birazcık neden ünlü olduğundan ve neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. 5 silindirli motorları ünlü yapan, onları bu kadar değerli kılan aslında Audi'dir. 1980'li yıllara baktığımız zaman Grup B yarışlarında Quattro isimli otomobiliyle ortaya çıkıp orada rally'yi birbirine kattı. Bugün Audi'lerde kullanılan Quattro sistemini, yani 4 çeker sistemini aslında o zamandan tasarlamaya başlayıp o zamandan gelen bir mirası var. Arabanın kendisine de Quattro ismi konmuştu ve 4 çekerdi. Hatta devrimsel yönü şu, o zamanlar bir 4 çeker sisteminin bu kadar güvenilir bir şekilde sürekli olarak düzgün çalışmasıyla ilk defa karşılaşılıyordu. Bu 4 çeker sistemiyle de bayağı bir yarış kazandılar ve bu arabada kullanılan motor da 5 silindirliydi. S1 versiyonuna baktığımız zaman 5 silindirli 2.1 litre hacminde bir motor görüyoruz. 480 beygir güç üretiyor dediler ama bunu ölçenler 500 beygirin üstünde güçlere çıktığını gözlemledi. 540 beygirlere kadar ulaşabiliyordu. O zamanlar için oldukça büyük değerler bunlar. 1980'lerde bu kadar çok güç üreten bir motor yanında 4 çeker sistemiyle birlikte Audi'yi bayağı bir ünlü yaptı ve 5 silindirli motorlarda aslında o zaman oldukça ünlendi. Özellikle bu ralli arabasının sesine baktığınız zaman diğerlerinden farklı olduğunu anlayabiliyorsunuz. 4 silindirliler gibi düz bir sesi yok. 6 silindirli kadar da yumuşak değil, biraz daha hırıltılı, arada kalmış bir sesi var. Bu da bu motorları ikonik yapan şeylerden bir tanesi. Bu kadar tarihten sonra teknik özelliklerle devam edelim. Otomobillerimizde kullandığımız motorların hepsi 4 zamanlı. Bu yüzden de 4 silindirli motorların özel bir yeri var. Bu da şu şekilde oluyor. Her silindir bir zamanı gerçekleştirdiği için bütün zamanlar eşit bir şekle bölünüyor. Bu da 4 silindirlere şöyle bir karakteristik ekliyor. Tam silindirlerden bir tanesi güç üretmeyi bıraktığı anda diğer bir silindir güç üretmeye başlıyor. Yani sürekli bir devamlılık sağlıyor. Eğer ki 4'ten daha az silindire sahip bir motor kullanıyorsanız bu sefer güç arasında kesikler olacaktır. Bir silindir güç üretti, biraz boşluk, daha sonra diğeri üretmeye başlayacaktır. Aynı 3 silindirlerde olduğu gibi. Bunun tersine 4 silindirin üstüne çıktığınız zamansa bu sefer aynı anda güç üretmeye başlayan pistonlar ortaya çıkıyor. Henüz bir piston tamamen gücünü aktarmamışken bir diğeri aktarmaya başlıyor. Bu da şunu sağlıyor. Daha fazla güç, krankın üstünde daha fazla tork oluşuyor ve daha fazla güç üretiliyor. İkinci bir yanında patlama sıklığı ne kadar fazla olursa motor o kadar yumuşak bir hal alıyor. O yüzden silindir sayısı arttıkça 8 silindir, 10 silindir, 12 silindire gittikçe bu motor aslında daha güzel bir hal alıyor. 4 silindirlere baktığımız zaman pistonlar birbirlerine 180 derece farkla oturmuş bir şekilde oluyor. Bu da tamamen simetrik bir yapı getiriyor. 5 silindirde ise bu biraz farklı doğal olarak. 4 silindirlerdeki gibi krankın 180 derecesinde bir patlama gerçekleşmiyor. 144 derecede bir patlama gerçekleşiyor. Bu da şu anlama geliyor. 180'e tamamlarsak 36 derece kalıyor ve bu 36 derece boyunca aynı anda iki piston güç üretiyor. Bu şekilde de motordan daha fazla güç almak için hacmini arttırıyorsunuz. Ama hacmi arttırdığınız zaman da doğal olarak orantısal olarak silindir sayısını da arttırmanız gerekiyor. Ve güzel bir aralık için 5 silindir oldukça verimli çalışıyor. 2 litre üstünde 4 silindir çok fazla görmezsiniz özellikle güncel motorlarda. 3 litrenin altında da yani 2-3 litre hacmi arasında da 5 silindirler o yüzden iyi bir yere sahip ve bugün artık güncel olarak da sadece hala Audi kullanıyor. Audi'nin kullanmasının bir sebebi var. Sadece bu eskiden kalma gelenekleri yüzünden değil, aynı zamanda fiziksel olarak da uyması gereken kriterler olduğu için bu motoru kullanıyorlar. Dediğim gibi 2 litrenin üstüne çıkmak isteyip fazla güç üretmek istedikleri için 2 litreden daha büyük bir motor kullanacaklar ve bu yüzden de 4 silindirden fazla silindire ihtiyacı var. Ama 6 silindirlerin şöyle bir sıkıntısı var. Çok uzun olduğu için sıralı altılar özellikle Audi gibi motoru yatay bir şekilde yerleştiren markaların işine gelmiyor. Çünkü kaputun altına sığdırması oldukça zor. O yüzden de bir silindiri kesip aslında daha kısa olan 5 silindirli versiyon kullanıyorlar. Hacim olarak da 2.5 litre hacminde motorları mevcut bugün. Audi'nin tt rs ve rs3 modellerinde kullanılıyor bu motor. Özellikle aynı dedesinden kalma Grup B yarışında kullanılan S1 Quattro gibi bu motorların da sesleri oldukça farklı, hırıltılı bir sesi var. Bu da dediğim gibi üst üste binen aynı anda patlama yüzünden gerçekleşiyor. Benzer bir durum 3 silindirlerde de vardı. Onların da sesi biraz daha hırıltılı. 4 silindire göre daha güzeldir. 5 silindirde daha farklı bir tınısı var. Temel olarak V10 motorun yarısı, yani sadece V'sinin bir tarafı olduğu için sesi bir şekilde yüksek devirlerde V10 tınısında çoğu zaman hatırlatır.
Tabii ki yüksek devir çeviren bir V10 kadar güzel bir sesi olmasa da en azından 4 silindirin düzlüğünden sıkılmış olanlar için oldukça güzel bir seçenek. Bu motorun diğer tek sayıdaki silindire sahip motorlarla benzer yanı ise simetrik olmayışı. 4 silindirli motorda 1 ve 4 numaralı piston yukarı inerken diğer ikisi aşağı iner. Hep simetrik bir yapı gösterir. Burada ise o simetriklik maalesef yok. O yüzden aynı 3 silindirliler gibi bu kuvveti dengeleyici ayrıca balans şaftı kullanmak zorundasınız. Bu da motorun titreşimini kendi etrafında dönmesini engellemeye çalışıyor. 3 silindirlerde de bu vardı. Motor olduğu yerde hareket eder, hafif burulur. 5 silindirlerde benzer bir karakter gösteriyor. Bu yüzden de ikincil bir dengeleme şaftı kullanılarak bu titreşimin önüne geçiliyor. Buna rağmen eğer 5 silindirli bir motoru çalışırken görürseniz kaputun altında biraz daha fazla titrediğini görebilirsiniz. Diğer avantajlarının yanında kompakt bir pakette daha fazla güç üretirken bu da katlanmanız gereken durumlardan bir tanesi. Ateşleme sırasına baktığımız zamansa sıralı 5'lerin 1, 2, 4, 5, 3 şeklinde gerçekleşiyor. Bu asimetrik yapısı nedeniyle de böyle bir ateşleme sırası var. Sadece sıralı 5 silindir motorlar bulunmuyor. VR5 motorlar da var. Bu da zamanında Volkswagen kullanmıştı. VR motor dediğimiz şey ise tam gerçek bir V değil. İki ayrı bloğu yok. Tek blok içinde V şeklinde bir konfigürasyon olmasını sağlıyor. Bu da motorun daha kısa olmasını sağlıyor. Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Onu da sağ üst köşedeki i butonuna tıklayıp izleyebilirsiniz. VR5'lerin avantajı ise yine aynı şekilde motorun boyunu kısaltmak aslında. Daha kompakt bir yapıya getirmek. VR6 motorun bir silindirini kestiğiniz zaman VR5'e dönmüş oluyor. Ve bir tarafta 3, bir tarafta 2 silindir olacak şekilde ayrılıyor. Aynı sıralı 5'ler gibi biraz daha dengesiz bir motor oluşturuyor ve yine aynı şekilde bunda da bir balans şaftı kullanmak zorundasınız. Bizim ülkemizdeki vergi sistemi yüzünden 2 litrenin üstüne çıktığınız zaman motor hacminde inanılmaz yüksek derecede vergiler ödüyoruz. O yüzden bu 5 silindirli 2 litre üstündeki motorları yolda pek görmek mümkün olmuyor. Ama eminim ki aranızda bu motora sahip olmak isteyecek arkadaşlar vardır. Bu arkadaşlar da yorumlarda neden sevdiğini yazarsa hep birlikte görmüş oluruz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyleri aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ve anlatmamızı istediğiniz konular varsa onları da yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.
Bu videomuzu beğendiyseniz yan taraftaki görsellere tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilir, onları da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki kanal logomuza tıklayarak da kanalımıza abone olup diğer bütün videolarımızı kaçırmadan izleyebilirsiniz.
Fantastic.